Sevgili dostlarım merhaba, hoş geldiniz. 11 Kasım 2020'de artan uyuz hastalığı salgını ile birlikte bu hastalık hakkında bilgiler paylaşmıştım. Belirtileri nedir, tedavi yöntemleri ve korunma yöntemleri nedir isimli videom. Onun çok izlenmesi, ona gelen yorumlar ve daha sonra başka sitelerde takip ettiğim uyuz ile ilgili yaygınlık, Türkiye'ye ve Avrupa'ya çok yayılması ve bu uyuz hastalığından kurtulunmasının zor olması dikkatimi çekti. Birçok yorum okudum, birçok insanın anlattıklarını dinledim. Nasıl iyileştiler, nasıl korundular, bu kadar kolay olmadığını, kurtulmak için nelere dikkat etmeleri gerektiğini tek tek inceledim, araştırdım ve bunları sizlerle şimdi paylaşacağım. Bu paylaşım yani video bittikten sonra 2020 yılında yayınladığım uyuz hastalığı ile ilgili videomu da devamına ekleyeceğim. İsteyenler oradan izleyebilirler. Sevgili dostlarım, eğer uyuz hastalığına yazın ya da kışın ortasında rastladıysanız biraz daha şanslısınız. Çünkü bu aylarda mevsim size yardım edecektir. Yazın avantajı denize girebiliyor olmanızdır. Denizin içerisinde günlük 1-2 saat bulunduğunuzda uyuz akarları ölecektir. Denize girerek ilaçsız tedavi olan çok insan vardır. Kışın avantajı ise eşyalarınızı balkonda ya da bahçenizde açık havada dezenfekte edebiliyor olmanızdır. Uyuz akarları ve yumurtaları 0 ve 0 derecenin altında ölmektedirler. Uyuz akar yumurtaları 3 ila 3,5 gün arasında yumurtadan çıktıklarından eğer eşyalarda yumurta döküntüsü olursa ve soğuğa karşı direnç gösterirlerse yumurtadan çıkmaları için 3-3,5 gün mutlaka balkonda ya da bahçede soğukta bekletilmelidir ya da soğuk bir odada derecesi ölçülerek sıfırın altındaysa bekletilmelidir. Uyuza yakalanmış kişilerden birçok duyduğum olay da ev değiştirmek ya da otel otel gezmek oluyor. Eğer yine bu kış dönemine aitse yatmış ve oturmuş olduğunuz odanın peteklerini kapatarak diğer odanızda vakit geçirmek, orasını 3 gün boyunca soğuğa maruz bırakmak, camlarını açmak sizin için faydalı olacaktır. Bunu yapmadan önce odanızı iyi çeken bir elektrik süpürgesiyle mutlaka temizleyin. Daha sonra sirkeli su püskürtüp her tarafı dezenfekte edin. Camları açın. Tedavi olduktan sonra bu odalara girip diğer bulunduğunuz odaya aynı şeyleri uygulayın. Sevgili arkadaşlar, cildiye doktorundan randevu aldınız ancak devlet hastanesi olduğu için beklemek durumundasınız. Ama bu arada da merak ediyorsunuz gerçekten uyuza mı yakalandınız yoksa bu başka bir hastalık mı diye.
Bazı bünyelerde bu tarif şaşabilir ancak birçok bünyede bu teşhis doğru sonuç vermektedir. Doktor randevusunu bekleyene kadar merak ediyorsanız o bölgeye saf sirke sürdüğünüzde eğer çok fazla yanma oluyorsa bu büyük bir ihtimalle uyuz hastalığı belirtisidir. Eğer o bölgeyi kaşımaktan yara yaptıysanız yara bölgesi olduğu için de yanma yapabilir. İkisini birbirinden ayırmak size düşüyor. Size iki tane tarif vereceğim arkadaşlar. Bunları tabii ki ben kendim bulmadım. Bunları kullandım, iyileştim diyen arkadaşlardan edindiğim bilgilerdir bunlar. Bunlardan bir tanesi şu ekranda gördüğünüz reçete. Bunu doktorunuzla konuşup doktorunuza yazdırabilirsiniz. Eczacılar karışım yapıyor. Yine de kendi başınıza kullanmayın. Mutlaka doktorunuzun elinden geçmesi daha uygun olacaktır. İkinci karışım da bu. Bunu aktarlardan daha çok yine eczacılar yapıyor. Eczaneden edinebilirsiniz. Bu ikinci ilacı da kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışınız. Alerji testi yapmadan kullanmayın ve kendi başınıza asla bir şey uygulamayın. Bu ilacı kullanırken vücudunuzun her yerine süreceksiniz. Uyuzun yüze bulaşmadığı söyleniyor ancak çok ilerlemiş vakalarda Facebook'ta yüze bulaşanlar kafasında olanları da gördüm. Ve bu nedenle eğer böyle bir durum olursa burun deliklerine kadar, tırnaklarınızın içlerine kadar bu ilaçları sürmek durumundasınız. Yıkanmadan 3 gün arka arkaya bu ilaçları kullanıyorsunuz. 3. gün 24 saat sonra yıkanıyorsunuz. Yıkanırken de yine şu ekranda görülen vücut şampuanını ya da ardıç katranı ile yapılan sabunu ya da kükürtlü bir sabunu kullanmak durumundasınız. Yıkanırken çok iyi kese yapmaya ve vücudunuzu bu akarlardan temizlemeye özen gösteriyorsunuz. Hiçbir yerini dokunmadan lütfen bırakmayınız. Eğer ki evinizde küvet varsa küvete su doldurup içerisine bir bardak kaya tuzu, bir bardak da sirke koyup karıştırıp bir saat yatmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Banyo yaptıktan sonra dezenfekte olmuş eski kıyafetlerinizi ya da yeni satın almış olduğunuz kıyafetlerinizi giyerseniz daha iyi olur. Ekranda görmüş olduğunuz losyonu doktorlar genellikle tedaviye başlamadan önce bir kür, tedavi bittikten sonra da bir kür vermektedirler. Facebook gruplarında birkaç kişi Andazol isimli bağırsak tenyalarına iyi gelen bir hap kullandıklarını ve iyileştiklerini yazıyorlar. Yine benim demem o ki doktorunuza danışmadan asla böyle bir ilaç kullanmayın ama doktorunuza da mutlaka danışın. Yine yurt dışında satılan, burada satılmayan, zannedersem kutusu 10-15 euro olan bir ilaçtan bahsediliyor. Onun da ismi var ama çok zararlı olduğu için burada vermek istemiyorum. Hatta böbrekleri falan bitiriyor diyorlar o ilaç için. O ilacı herkes vücudunun kilogramına göre kullanıyormuş. 50 kilogram iseniz 0,2 miligram, 75 kilogram iseniz 0,3 miligram gibi.
Birçok insan Hollanda'dan getirttirdim, Bulgaristan'dan getirttirdim, Almanya'dan getirttirdim diye yazıyor ve 3 kere kullanmada iyileştim diyorlar. Öğrendiğime göre çok çok zararlı bir ilaçmış. Öyle bir tedavi yöntemi de var ama Türkiye'de bu ilaç yokmuş maalesef. Evde uyuz hastalığına yakalanmış birisi varsa evde yaşayan diğer fertlerin de bir kür bu ilaçlardan kullanması tavsiye ediliyor. Çünkü 4 ila 6 hafta arasında ortaya çıkma durumu var. Bu akarları çok fazla yayılmadan ve vücudu sarmadan bitirmek daha kolaydır. Bu ilaçları kullandıktan sonra ciltlerin çok tahriş olduğu, hatta bazı insanlara çok çok alerji yaptığı da söyleniyor. Bunun haricinde Wilkinson Pomad isimli bir ilaçla da tedavi olanlar ve fayda görenler var. Doktor genellikle bu ilacı yazıyormuş. Bir de Metrin denen bir ilaç var. O biraz daha hafif. Onunla da iyileşenler varmış. Ama en çok ve en etkili yöntem ilk başta saydığım bu eczacıların yaptığı karışımlar olarak geçiyor kayıtlarda. Tekrardan söylüyorum sevgili arkadaşlar. Ben burada asla bir tedavi yöntemi önermiyorum. Sadece okuduğum yorumlardan kimlerin hangi konularda nasıl iyileştiğini araştırıp sizlere aktarıyorum. Doktorunuza danışmadan ve doktor tavsiyesi olmadan asla ve asla kendi başınıza ilaç kullanmayın. Bu anlattıklarımı mutlaka doktorunuza danışın, alerji testlerinizi yapın, ondan sonra kullanın. Uyuz ile ilgili bilgiler içeren videomu devamını ekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Allah'tan sizlere şifalı, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun, hayırlı günler dilerim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Aslında çok bildik bir hastalık ve göz ardı ediyoruz. Zaman zaman sağdan soldan bu hastalığın adını duyuyor, yakalananları fark ediyor ve onların mücadele ettiklerine şahit oluyoruz. Biraz sinsi sinsi ilerleyen, zannedersem yurdu tamamıyla sarmaya başlayan, bugünlerde çok yayılan bir hastalık uyuz hastalığı. Öncelikle bu uyuz hastalığı nedir? Onu açıklayalım. Uyuz bir enfeksiyon değildir, bir böcek istilasıdır. Bizim göremediğimiz çok ufak böcekler. Bu küçük akarlar insan derisinin dış katmanlarında koloni kurarlar. Deriyi istila ederler. Bu akarlar derinin içine girip yumurta bıraktıkça kaşıntıya ve kızarıklığa yol açar, acımasız bir istiladır. Uyuz bir kişiye bulaştığında cildin tepki vermesi 4 ile 6 hafta arasında sürebilir. En yaygın belirtileri özellikle geceleri yoğun kaşıntı, sivilce benzeri bir kızarıklık, kabarcıklar, kaşınmadan kaynaklanan yaralar.
Uyuz ilk aşamada döküntü tarzı bir görüntü sergilediği için diğer cilt rahatsızlıklarıyla karıştırılabilir. Bu görüntü sivilce, sivrisinek ısırığı, işte sedef hastalıkları olabilir. Bunlara benzer bir görüntü arz eder. Uyuzları diğer cilt rahatsızlıklarından ayıran en belirgin özellik acımasız kaşıntıdır. Kaşıntı genellikle çocuklarda ve yaşlılarda daha şiddetlidir. Uyuzun başka bir özelliği de ciltte işaretli görünen bir şekilde yuvaların ortaya çıkmasıdır. Bu kabarık çizgiler genellikle grimsi ve beyaz ten rengindedir. Dişi akarlar cilt yüzeyinin hemen altında tünel açtıklarından oluşur. Bu yuva oluşturulduktan sonra her dişi içerisine 10 ile 25 yumurta bırakır. Bu uyuz akarları en çok parmak arasında, bilek, dirsek ve diz kıvrımlarında, bel çevresi ve göbek çevresinde, göğüslerde veya cinsel organlarda, çok küçük çocuklarda baş, boyun, yüz, avuç içi ve ayak tabanında. Uyuz olan çoğu insan herhangi bir zamanda yalnızca 10 ile 15 akar taşır. Her bir akar yarım milimetreden daha azdır. Bu onların fark edilmesini çok zorlaştırır. Çıplak gözle ciltte minik siyah noktalar gibi görülebilirler. Bir mikroskopla bakıldığında ise akarlar, yumurtalar ve dışkı maddeleri tanımlanabilir. Hızlı bir el sıkışma veya kucaklaşma yoluyla yayılması pek olası değildir. Uyuz akarı zıplayamaz veya uçamaz, sadece yavaş yavaş sürünür. Bu genellikle ciddi semptomlara neden olmadan öldüğü anlamına gelir. Uyuz en çok kimlere bulaşır? Risk altında olan kişiler şunlardır. Cinsel olarak aktif yetişkinler, hapishane mahkumları, kurumsal bakımdaki kişiler, kalabalık koşullarda yaşayan insanlar, çocuk bakım tesislerindeki kişiler. Bir de kabuklu uyuz denilen bir uyuz şekli vardır. Norveç uyuzları olarak da adlandırılan bu kabuklu uyuz, tek bir kişide on binlerce akar içeren çok şiddetli bir istiladır. Bu cildin akarlar ve yumurtalarla dolu kalın kabuklar geliştirmesine neden olur. Kabuklu uyuz en çok bağışıklık sistemi zayıflamış kişilerde, yaşlılarda ve engelli kişilerde görülür. Bu tür uyuzlar oldukça bulaşıcıdır ve salgınları önlemek için tedavi gereklidir.
Uyuz komplikasyonları. Uyuzun yoğun kaşıntısı kaşınmaya direnmeyi zorlaştırır. Sık kaşıma, enfeksiyona eğilimi açık yaralar oluşturabilir. Impetigo gibi bakteriyel deri enfeksiyonları uyuzun en sık görülen komplikasyonudur. Semptomlar bal rengi, sızan kabarcıklar olabilir. Bu tür enfeksiyonlar genellikle antibiyotiklerle tedavi edilir. Uyuzun teşhis edilmesinde ise çoğu durumda bir doktor kızarıklığın görünümüne ve kaşıntınızın açıklamasına göre uyuzu tanımlayabilir. Bazen tanıyı doğrulamak için deri kazıma yöntemi kullanılır. Bu, etkilenen bölgeden deri toplamayı ve numuneyi akarlar, yumurtalar ve dışkı için kontrol etmek adına bir mikroskop kullanmakla olabilir. Uyuz tedavisinde RX kremleri. Uyuzlar kendiliğinden geçmeyecek, sadece akarları öldüren reçeteli ilaçlarla tedavi edilebilir. Tedavi çoğu durumda boyundan aşağısı tüm vücuda uygulanan bir krem ve losyondur. 8 ila 14 saat bekledikten sonra yıkanır. Bu durumlarda doktor uyuz tedavi için haplar yazabilir. Kullanılan ilaca bağlı olarak tedavi 3 güne kadar sürebilir. Uyuz tedavisinde kaşıntı gidericiler. Reçeteler uyuz akarlarını ve yumurtalarını öldürebilirken kaşıntıyı anında gidermezler. Özellikle geceleri kaşıntıyı kontrol altına almak için antihistamin hapları yardımcı olabilir. Bazı doktorun verdiği kremler de işe yarayacaktır. Ancak uyuz döküntüsünün görünümünü değiştirerek durumu teşhis etmeyi zorlaştırabilir. Bu kremi ancak doktorunuzun teşhisi onayladıktan sonra kullanmanız en iyisidir. Birine uyuz teşhisi konulduktan sonra ona yakın olan, fiziksel teması olan herkes tedavi edilmelidir. Yakın temas, birlikte banyo yapmayı, aynı yatakta uyumayı ve hatta el ele tutuşmayı içerir. Doktorlar semptomlar olmasa bile genellikle evin tüm üyelerini tedavi etmeyi önerir. Uyuz akarları giysi, yatak takımı ve havluların yüzeyinde 2 ila 3 güne kadar yaşayabilir. Bu akarların öldürüldüğünden emin olmak için son 3 gün içinde etkilenen kişi tarafından kullanılan tüm çarşaf ve giysileri yıkayın. Eşyaları sıcak suda yıkayın ve sıcak bir kurutucuda kurutun veya kuru temizleyiciye götürün. Yıkanamayan eşyalar ağzı kapalı bir plastik poşete 7 gün boyunca konulmalıdır. Uyuz ne zaman sona erer? Uyuz ilaçları akarları ve yumurtaları hızla öldürebilir ve hastalar genellikle tedaviye başladıktan 24 saat sonra okula dönebilir veya çalışabilir. Ancak kaşıntı birkaç hafta devam edebilir. Bu ciltte devam eden bir alerjik reaksiyonun sonucudur. Kaşıntı 4 haftadan fazla sürerse veya yeni bir kızarıklık ortaya çıkarsa doktorunuza görünün.
Çünkü uyuz ilacını yeniden uygulamak gerekli olabilir. Benim uyuz hastalığı hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.